Duygusallıktan ağlayacağım şimdi, bir dakika. Uzun aradan sonra ilk defa sıralama videosu çekiyorum. Ben neden sıralama videolarını bıraktım bilmiyorum. Ama geri dön. Ve ilk uzun aradan sonra gelen sıralama videom hangi tuvalete ihtiyacını giderirsin adam. Hadi başlayalım. Çilekli tuvalet. Çilek gibi kokuyorsa üç. Ama kokmuyorsa sekiz. Çünkü hiçbir esprisi yok. Mesela bunun esprisi var mı? Yok. Bu da dokuz mesela. Dostum bu çok havalı. Bu, bu bayağı havalı. Yani arkadaşıma gitsem, tuvaletine girsem, böyle bir tuvalet görsem uf derim yani. Ne, dedim sen ne yapıyorsun? üçe koydum aga. Çok aşırı standart Amerikan tuvaleti. Yani bizdeki halka açıkta musluk çalışmıyor. Taharet de çalışmıyor. E, tuvalet de çalışmıyor. Ama Amerikanlarda böyle, Amerikanlar ne ya? Ben Amerikanlar ne? Böyle şeyler var. Evet. beşe koyayım ya. Neden olmasın? Uf, çok modern ama pembe. Dostum. Bu mükemmel bir şey. Isırabiliyor muyum? Isırabiliyorsam eğer iki. Isıramıyorsam gene dört abi ya. Yani ama tuvalette yemek yemek günah. Vitesi var. Vitesi var. Tak tak bum. Ben ciddi akıl sağlığımı kaybetmeye başladım. İçinde fokuruyor mu yaptıktan sonra? Dostum bu çok korkutucu. Bunun sifonu ne? Lav mı dökülüyor sifon? <laughs> Ne kadar ilginç şeyler var. Evet arkadaşlar, beğenirseniz devamı gelir. Gerçekten ciddi devamı. Yani çünkü sıralama videolarına geri dönmek istiyorum. Sizden eğer güzel bir ilgi e, severseniz sıralama videolarını tabii ki de ben seve seve çekmeye devam ederim videolar. Görüşürüz, dikkat edin kendinize.